Merhabalar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanlarda son bir haftadır falan artık liselerde normal canlı ders tanımlayamıyoruz. Harici canlı ders tanımlayabiliyoruz EBA üzerinden. Yani mutlaka yan bir program kullanmamız gerekiyor. Hani Zoom üzerinden biliyorsunuz ID ve şifre sabitlemeyi göstermiştim ben size. Mesela orada sabitlemiş olduğunuz şifre ve ID ile bu işi gerçekleştirmeniz mümkün yani. Hemen ben size uzatmadan anlatacağım bu işi. Gördüğünüz sayfa benim EBA ana sayfam. Burada hemen sol taraftaki canlı dersler sekmesini butonuna tıklıyoruz sol tarafta. Burada bakın gelen sayfada canlı dersler kısmına geldik. Aslında burada normalde canlı ders tanımlama kısmı olması gerekiyordu ama artık yok burada böyle bir kısım. Hemen yan tarafta harici canlı dersler yazıyor. Kırmızının içerisine aldım. Burada görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Ve bakın gelen sayfada harici canlı ders ekle diye bir kısım geldi. Şimdi buna tıklayacağız ve karşımıza eklememiz gereken bilgilerle alakalı olan kısım gelecek. Ve tıkladık ve geldi. Şimdi harici canlı ders oluştur kısmına geldik. Burada bakın birçok bilgi eklememizi istiyor. Aslında hani genel manada benziyor önceki kısımla ama burada ne fark var? Burada tabii ki şöyle bir fark var. Burada bizim gördüğünüz gibi orta kısımda uygulama, hangi uygulamayı kullanacaksınız? Skype'da kullanabilirsiniz mesela. Veya işte bizim gibi dediğimiz gibi Zoom üzerinden de yapmaya devam edebilirsiniz. Hemen devam edelim biz burada. Hani kendi ekleme, ben direkt sırayla devam edeceğim yani bilgi eklemeye, öyle düşünebilirsiniz. Bakın ilk önce canlı ders başlığını kendimiz yazıyoruz burada ve yazmak zorunlu. Fizik diye yazdım. Daha sonra yan tarafında sınıf bilgisi seçiyorsunuz. İşte 9, 10, 11. sınıf, 12. sınıf artık ne istiyorsanız buradan seçersiniz. Daha sonra bir yana geldik. Canlı ders tarihi, istediğiniz tarih ve saati girebiliyorsunuz. Burada saat konusunda çok güzel özgürlük var arkadaşlar. Yani hani mesela iki ders sonrasına bile tanımlama yapabiliyorsunuz yani. Hani kapatmıyor yani genel olarak. O açıdan özgürlük güzel yani bu şeyde. Neyse devam ediyorum. Burada geldik şimdi alt kısımda açıklama kısmına. Açıklama kısmı zorunlu değil arkadaşlar. Ben daima dersin adını yazıyorum oraya. Uygulama kısmına geldiğiniz zaman bakın burada 3 tane uygulama kullanabilmemize izin vermiş bizim. Nedir onlar? Skype kullanabiliyoruz, Meet kullanabiliyoruz ve de Zoom kullanabiliyoruz. Bu Meet'i genelde şeyde kullanıyorlar. Üniversitelerde biz de kullanmıştık hocalarımla. Ama bizim biliyorsunuz Milli Eğitimde Zoom daha popüler. Ben de zaten Zoom'la alakalı ID ve şifre sabitlemeyi göstermiştim size, hatırlarsınız. Açığa açıklama kısmına da koyarım. Hani burada ek olarak aslında buraya link ve şifreyi yazdığınız zaman hani direkt kendisi açılıyor zaten ders vakti geldiği zaman. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada şimdi geldi ders linki kısmı ve ders şifresi kısmı. Ya hocam ben bu ders linkini ve şifresini nereden bulacağım diyorsunuz. Hemen Zoom profilimize girelim arkadaşlar. Zoom'a girdiniz ve giriş yaptınız. Şimdi karşımıza böyle bir ana sayfa geldi. Genel olarak İngilizce olan. Hemen bakın arkadaşlar, sol tarafta profilin altında meetings var. Toplantılar anlamına gelen meetings kısmı. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada gelen kısımlarda ne var? Upcoming yazıyor, previous yazıyor, personal room yazıyor. Yani kişisel oda. Kişisel oda, personal room kısmına tıklıyorum. Bakın tıklayınca ne geldi karşıma? Topic, meeting ID, security yani passcode yazıyor bakın yan tarafında da. İşte mesela ben Ahmet yazmışım. Ondan sonra join URL diyor. Bakın işte o benim neyim? Linkim. Benim toplantı odamın linki. Ve bu sabitlemeyi ben size göstermiştim, hatırlarsınız. Bu daima sabit burada. Ben bunları buradan kopyalayıp her ikisini de kopyalıyorum ayrı ayrı. Alıyorum ve EBA'daki sayfama yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yapıştırdım arkadaşlar. İşte dersin linki, dersin şifresi, buraya yapıştırdım bunları. Ve artık alt taraftaki işte dersin hangi ders olduğunu seçiyorsunuz ve ünite seçmenize gerek yok arkadaşlar. Yani öyle bıraksanız da oluyor, sıkıntı olmuyor. Ve de alt tarafta da hangi şubeye, hangi sınıfa yapacaksanız bunları seçiyorsunuz ve arkasından öğrencileri listele diyorsunuz. Mesela atıyorum öğrencilerinizin hani mesela bir tanesinin başka bir sınavı var o saatte, onu seçmeyebiliyorsunuz mesela arkadaşlar. Bu tip ayrıcalıklar var, güzel. Devam ediyoruz. Öğrencileri listele dedik. Öğrencilerimiz listelendi. Bilgilerimiz doğru. Daha sonra canlı dersi gönder butonuna tıkladık ve de gördüğünüz gibi başarılı dedi. Yeşil bir şekilde harici canlı ders başarılıyla oluşturuldu dedi. Ve bakın harici canlı derslere geldiğimiz zaman da bizim burada alt tarafta canlı dersimizi oluşturduğumuz canlı dersi gösteriyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben hani direkt Zoom üzerinden girmektense EBA üzerinden yani aynı şey aslında ama hani en azından bu şekilde bir kayıt oluşturmuş oluyorsunuz. Hani o saatte sizin canlı dersi verdiğinizi EBA üstünde kaydettirmiş oluyorsunuz. Çocuk da buradan giriyor. Sonuçta bu resmi bir sistem, bellidir. Yani kimlerin giriş yaptığı. Tamam, derste ne kadar kaldığı kesin olarak belli olmayabilir belki çocukların ama en azından kimlerin girdiği belli olur. Sizin girdiğiniz belli olur. Sizin hangi saatte hangi günde ders tanımladığınız belli olur. O yüzden hani resmiyet anlamında ben bu şu anda hani harici canlı ders üzerinden Zoom'dan yapmayı, hani Zoom'dan bile yapacaksanız buradan yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar kesinlikle. Yani gene siz yoklamanızı alın. Hangi saatte yaptıysanız bununla alakalı notunuzu alın. Ekran görüntünüzü alın. Ama hani buradan yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet. Teşekkür ediyorum bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa yardımcı olabildiğimizce olmaya çalışıyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.